Jüpiter dördüncü evde. Jüpiter burada ekseri soylu bir kan bağını gösterir. Aynı zamanda olumlu bir sağlık ve fiziksel sağlamlık işaretidir. Büyük bir ev sevgisi ve yuva uyumu verir. Sistemli ve metodik bir kişiliğin çevresinde konforlu ve düzenli bir yaşam tarzı vardır. Kişiyi arazi sahibi yapar, ev ve arazi alım satımından para kazandırır. Babadan büyük bir servet gelir. Eğer güneş iyi konumdaysa giderek güçlenecek bir sağlık göstergesidir. Yaşam oldukça uzun ve özellikle kırklı yıllara doğru şans doludur. Bu konum eğer onuncu evde güçlüyse büyük bir güç kazanımını ve yaşamın ileriki safhalarında ün ve şöhret kazanmayı gösterir.